Merhaba arkadaşlar, kanal Önemli Oda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle.
İmparatorluğuyla geçmişe kalan bir dostluğumuz var. Sizden bu dostluğu zedeleyecek tavırlardan uzak durmanızı tavsiye ederim.
Söylediğim gibi sultanım, bize sığınan yolu teslim etmemiz mümkün değil. Alman kanunları
Neyse. YouTube'a video atmayı göstereceğim.
Alman İmparatoru Wilhelm'in büyük sırrını İstanbul sefiri sızdı. Ki bunu siz oluyorsunuz. İngiliz kraliçesinin torunu olan İmparator Wilhelm, yıllardır saklanan bu notu sırrından
Çanakkale içinde aldılar beni. Çanakkale içinde aldılar beni.
Sizce kolundaki
Zara koydular beni.
Bu gazeteyi
Bu kimin kanalı?
Ama sultanım lütfen.
Yok artık. Bu kimin kanalı?
Mehmet Paşa'yı kapıda bekleyen askerlerimize teslim edeceğiz.
Şimdi
Biz de bu gazeteleri sarayın mahzenine kaldıracağız.
İlk önce sizin gibi ana sayfaya geleyim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şöyle ana sayfa diyoruz.
Bizim emin olduklarımız bizden de emin.
Ay, ana sayfa demiyoruz yani, siz ana sayfaya geliyorsunuz. Benim aklım öyle karıştı. Şimdi bu canlı yayın videoları işte fotoğraflara aktarıyorsunuz. Videoları oluşturun falan var. Şimdi şurada herkese açık, liste dışı özel, yani özel sadece size şey olanlar galiba, liste dışı bir liste olacak ve o listede yani şöyle diyelim Bandicam serisi filan, o listelerin dışında herkese açık normal. Burada bir video seçin var. Diyelim ben şunu seçeyim. Bakayım boyutunu küçültmüş müyüm, küçültmemiş miyim? Tabii siz küçültürsünüz. Bir saniye. Şurada bir bilgisayar şeyim olacak. Özellikler umarım şey yapmışımdır. Küçültmemişim ama ne yapalım. Neyse şimdi aç diyoruz.
İşte su şahit.
Daha fazla üzerine gitmeyin.
İlgileniyordum.
Hem aileniz
İsim koyun ben. Şu anda o videonun ne olduğunu hatırlamadığım için aa dedim diyelim. Sonra açıklama falan yazıyorsunuz. Bitti 16 diyerek bunun dolmasını bekliyorsunuz. Sonra bir daha olmayabilir yani. Onun için videonun boyutunu küçültmeniz lazım. Evet, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.